Değerli dostlar, Aktürk Makine sponsorluğundaki Konya Tarım Fuarı'ndaki çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi KAYHAN ERTUĞRUL firmasının standındayız. Yanımızda Sayın Kaan Durmaz Bey var. Ee, hem fuarı konuşacağız hem de biliyorsunuz fuar uluslararası fuar. Biraz ihracat boyutunda konuşacağız. Yayına hoş geldiniz. Nasıl geçiyor fuar?
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Cemil Bey, biliyorsunuz bugün artık e, fuarın ilk günü ve üç yıldır sadece Konya çiftçisi değil yani e, çok özlemişiz gerçekten.
Özlemişiz.
Türkiye'nin her yerinden, dünyanın her yerinden gelen çiftçiler, bütün o konuklarımız, dostlarımız hepsi bu üç yılın acısını çıkartacak gibi duruyor bu beş günlük süreçte. Ki ilk günde zaten bunun göstergesi gibiydi. Sabahtan beri ciddi bir yoğunluk vardı. Özellikle e, Afrika kıtasından gelen e, ciddi misafirler, ciddi kontaklarımız oldu. Bakalım ilerleyen saatlerde, ilerleyen günlerde neler olacak göreceğiz.
İnşallah. Tabii KAYHAN ERTUĞRUL sektörün çok önemli firmalarından birisi. Bir Terramak açılımımız da var. İsterseniz sektör e, firma ile ilgili, ürün gamları ile ilgili, bu dönüşümle ilgili biz onu ekrana getirmiştik lansmanını da.
Evet.
Ürün gamlarını özellikle ihracat grubunda neler yapıyoruz? Bir genel değerlendirme e, hem Terramak hem KAYHAN ERTUĞRUL ile ilgili almak isteriz.
Tabii biliyorsunuz iki bin on sekiz senesinin Mart ayında e, yine Konya Fuarı'nda, evet aynen öyle.
Konya fuarındaydı.
Yine yine biz bu iki bin on sekizde iki bin on dokuzda bir fuar daha oldu.
Ondan sonra bir daha olmadı herhalde. Aa, tamam, bir tane oldu.
yirmi yirmi bir ne yazık ki bu pandemi yüzünden gerçekleşmedi. Tabii dört sene oldu aslında bizim de baktığınızda. Biz de şöyle bir durup geriye baktığımızda ne kadar ciddi bir yol aldığımızı görüyoruz. Yani en azından yaptıklarımızla, başardıklarımızla, en önemlisi müşteri memnuniyetiyle gerçekten elde ettiklerimizle gurur duyuyoruz. Bu bizim için gerçekten çok büyük bir artı ve çok önemli bir başarıydı. Dediğim gibi dört sene oldu. Biz e, KAYHAN ERTUĞRUL Makina'nın biliyorsunuz Terramak e, tarım makineleri olarak yurt içindeki satış ve satış sonrası faaliyetlerini yönetiyoruz. Tabii bu sırada bir yandan KAYHAN ERTUĞRUL Makinası'nda, KAYHAN ERTUĞRUL Makine firmasında sizin de söylediğiniz gibi ihracat departmanında görev yapıyorum. Bir yandan yurt dışı da durmadı ki çok şükür şu anda biz yurt dışında aktif olarak bayiliğimizin olduğu ülke sayısını elli sekize çıkardık. Ki bu sayı biz Terramak, e, Terramak'ın kurulduğu iki bin on sekiz senesinde aşağı yukarı kırk bandındaydı. Şu anda ciddi bir artış var. yüzde yirminin yüzde otuzun üzerinde bir artış oldu. E, son bir senede ne yazık ki sadece bizim için değil, bütün sektördeki bütün paydaşlarımızın ve global anlamdaki her sektördeki üreticinin başına bela olan işte bu ham madde konusundaki tedarik sıkıntıları ve ciddi fiyat artışları hepimizi tabii ki etkiledi. Ama biz firma olarak en azından elimiz, elimizden geldiğince bunun gardını aldık. Kapasitemizde zaten bu geçtiğimiz senenin sonu itibariyle dört bin beş yüz adetlik makine e, çıkarmış durumdayız. Ve biz yine satışlarımızın yüzde kırkını yurt dışına ihraç edecek şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Evet. Peki fuarlar firmaların yeni ürünlere lansman yerleridir.
Evet.
E, bu fuar için veya bu sene için yeni bir ürünümüz var mı? Varsa ne?
Tabii biz e, geçtiğimiz ay yapılan İzmir Fuarı'nda da zaten izleyicilerim, e, E, misafirlerimizle ve gelen ziyaretçilerle bunları paylaşmıştık. üç sıralı yeni bir silaj makinemiz var. K E yüz yirmi yedi adı altında. Buraya gelen e, çiftçilerimizi, ziyaretçilerimizi bekliyoruz göstermeye bunu. Bunun yanı sıra üç yabalı yeni bir balya makinemiz var. Yine H Y'li gruptan. Ot toplama makinesinden de on bir kollu ve toplam iki rotorlu olacak şekilde iki farklı yeni ot toplama modelimiz var. Burada gelen ziyaretçileri bekliyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Evet değerli dostlar, e, KAYHAN ERTUĞRUL firmasına biz Kaan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. E, üçüncü hol değil mi burası? İzleyiciye davet.
Burası dördüncü hol.
Dördüncü hol. Dördüncü hole geldikleri zaman bu yeni ürünleri gelip görebilirler. E, burada çay kahve de ikram ediyorlar. Bir reklam arası vereceğiz Aktürk Makine sponsorluğundaki Konya Tarım Fuarı'nda. Reklamlardan sonra tekrar buradaki yeni ürünleri, yenilikleri sizlere anlatmaya devam edeceğiz.